Diyelim ki yirmi iki yaşındasınız, üniversiteden yeni mezun olmuş, idealist bir öğretmen adayısınız. Eskiden ne yapardınız? Sınava girer, atama beklerdiniz ama artık değil. Bugün masamızda işte bu yolculuğu baştan aşağı yeniden yazan yeni Öğretmenlik Mesleği Kanunu var. Amacımız e, bu kanunun getirdiği en sarsıcı değişiklikleri sizin için çözmek. Gelin bu yeni haritayı birlikte okuyalım.
Ve bu yeni haritanın tam merkezinde hani devasa bir yapı duruyor. Milli Eğitim Akademisi. Aslında bu öğretmen yetiştirme yetkisinin üniversitelerden alınıp doğrudan bakanlık kontrolüne verildiği son yılların en merkeziyetçi eğitim adımı. Yani artık diploma tek başına bir anlam ifade etmiyor.
Bir saniye, yani artık sadece sınavı kazanmak yetmiyor, bir de neredeyse iki yıl sürebilen bir adaylık okulundan geçmek ve orada da elenme riskiyle yüzleşmek mi gerekiyor? Bu süreci ciddi anlamda değiştiren bir şey. Bu akademi tam olarak nasıl işliyor?
Aynen öyle. Süreç şöyle işliyor. Önce e, merkezi sınavdan yeterli puanı alıyorsunuz. Sonra puan üstünlüğüne göre akademiye öğretmen adayı olarak giriyorsunuz. Burada üç dört dönemlik bir hazırlık eğitimi var. Bu akademiyi bir nevi pilotluk eğitimine benzetebiliriz. Hani lisansı almak yetmiyor, asıl eleme ve eğitim simülatörde başlıyor.
Hmm.
Eğitim boyunca adaylara masraflarını karşılayabilmeleri için bugünün parasıyla şey, asgari ücrete yakın bir ödeme de yapılıyor. Ama geçme notları epey katı. Teoriden altmış, üç aşamalı uygulamadan yetmiş almak zorundasınız.
Anladım. Kaynaklarda akademinin kendi disiplin kurallarının da altı çizilmiş. Mazeretsiz altı gün devamsızlık ya da sınavda kopya çekmek gibi şeyler e, doğrudan atılma sebebiymiş. Yani bu akademi bir nevi öğretmenliğin kışlası gibi mi tasarlanmış? Disiplin bu kadar ön plandaysa amaç sadece bilgi değil, belirli bir meslek kültürünü de en başından aşılamak anlaşılan.
Çok doğru bir benzetme. Amaç standart bir yetkinlik ve kültür oluşturmak. Burayı başarıyla bitirenler üç yıl boyunca sözleşmeli öğretmen oluyor. üç yılın sonunda da isterlerse kadroya geçebiliyorlar. Burada çok ilginç bir detay var, onu atlamayalım.
Nedir o?
Aile birliği mazeretiyle yer değiştirme durumunda artık öğretmenin eşi öğretmene tabi oluyor.
Dur bir dakika, bu eşi öğretmene tabi olacak maddesi çok ilginç. Çünkü genelde tam tersi olurdu. Bu öğretmenin statüsünü hani aile içinde bile merkezi bir konuma getirme çabası gibi duruyor. Peki bu yeni gelenler için yol haritası ama kanun çıktığında okulda olan, yıllarını bu mesleğe vermiş milyonlarca öğretmen var. Onların kariyer basamakları bu yeni düzende nasıl şekillenecek?
Onlar için de sistem daha net bir çerçeveye oturtulmuş, uzman öğretmen ve baş öğretmen ünvanları artık akademi üzerinden verilecek. Meslekte on yılını dolduran ve e, ciddi bir disiplin suçu işlememiş bir öğretmen, akademinin vereceği eğitimi tamamlayarak uzman öğretmen olabilir.
Tamam.
Uzman öğretmenlikte on yılını dolduranlar da aynı yolla baş öğretmen unvanını alabilir. Bu ünvanların ikisi de öğretmenlere bir derece kazandırıyor.
Peki, kanunda en çok konuşulan konulardan biri de şiddete karşı koruma meselesiydi. Bu konuda ne gibi somut güvenceler getirildi?
Gelelim o en kritik maddeye. Burada kanun çok net bir çizgi çekmiş. Görevi başındaki eğitimcilere karşı işlenen kasten yaralama, tehdit, hakaret gibi suçlarda cezalar yarı oranında artırılıyor.
Hı hı.
Ve en önemlisi, bu suçlardan alınan hapis cezaları artık ertelenemeyecek. İşte bu caydırıcılık açısından çok belirgin bir adım.
Anlıyorum. Peki, tüm bunları şöyle bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Anladığım kadarıyla öğretmenliğe giriş artık çok daha zor, standartları yüksek ve e, merkezi bir elemeden geçiyor, kariyer yolu netleşiyor ve mesleki güvenceler özellikle şiddete karşı artırılıyor.
Kesinlikle. Bu derin dalışın sonunda belki de aklınızda kalması için şu soruyu bırakalım. Öğretmen yetiştirmede getirilen bu kapsamlı standartlaşma, kağıt üzerinde kaliteyi arttırma potansiyeli taşıyor. Peki bu durum, öğretmenlerin sınıftaki o anlık yaratıcılığına, bireysel pedagojik özerkliğine nasıl etki edecek? Yani standartlar ile esneklik arasındaki o hassas denge nerede kurulacak?